Yengeç ve yükselen yengeç burçları, bu tutulma size kariyeriniz ile ilgili önemli süreçler getirebilir. Kariyer hayatınızda bir yenilik ya da bir terfi, beklediğiniz iş değişimi ya da rotasyon gibi konuları gündeme getirebileceği gibi iş seyahatlerinizde de artmalar yaşatabilecek bir tutulma. Bazı yengeç burçları kendi işlerini de kurmak isteyebilirler bu süreç içerisinde. Fakat kariyerleriyle ilgili alacakları kararlar ne olursa olsun iyi düşünmekte fayda var. Hep dediğim gibi bu tutulmaya Merkür retro şeklinde etki ediyor ve Şiron etkili bir tutulma. Verdiğimiz kararlardan pişman olmamak için iyi düşünülmüş kararlar almak durumundayız. Aynı zamanda kariyerleri ile ilgili bazı başlangıçlar ya da bazı sonlanmalar yaşayabilir yengeç burçları. Fakat bu sonlanmaların sonrasında ardından gelen yeni başlangıçlar da söz konusu. Aile hayatları ve iş hayatları arasında denge kurmak durumunda kalabilirler.